Sayın Bakanım, Sayın Yıldırım Belediye Başkanım, Kırcaali Belediyesi'nin eski geçmiş dönem başkanım, Kırca, e, Bulgaristan'dan Burgaz ve Haskovo Belediye Milletvekilleri aramızda, çok değerli siyasi partilerin temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin çok değerli temsilcileri ve siz Yıldırımlı, Bursalı hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum, iyi eğlenceler diliyorum. Şimdi biraz evvel sevgili Ekrem sahnede teşekkür ederken şunu söylemiştim. yirmi iki yıl evvel Bursa'da Balkan Panayırlarını başlattık. Ama bir eksiğimiz vardı. Bursa'da önemli nüfusa sahip ve nüfusunun da çoğunluğunu Balkan Türklerin teşkil eden Yıldırım'da panayırımız yoktu. Geçen sene bunu başlattık. Bu sene ikincisini yaptık. Bunu artık geleneksel hale geldi. Bundan sonra hep beraber Balkan Panayırı'nda bu alanda olacağız. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum ve bize desteklerini esirgemeyen Yıldırım Belediye Başkanım Oktay Başkanıma çok teşekkür ediyorum ve emeği geçen her arkadaşıma öncelikle teşekkür ederim. Ama sizin katılımınız bize heyecan verdi. Birlik ve beraberlik içinde bu güzellikleri hissettirmemiz lazım. Bursa bir Balkan şehri, Balkan Türklerinde yoğunluğunu teşkil ettiği yerler. Bursa'da geçen hafta Yenişehir'de başladık. Bu hafta Yıldırım'dayız. Haftaya da kısmetse Ziraat'ta olacağız. Sonra Görükle, Kestel'de de hep beraber eğleneceğiz inşallah. Haftaya Bulgaristan'dan bir sanatçımız var. Fiki de orada bizden beraber olacak. Bilginiz olsun. Şimdi Panayır havasında birlik ve beraberliğimizi, eğlencemizi, dedikodumuzu yapıyorduk. Balkan Panayırlarını burada hissettireceğiz. Ama bizim için önemli bir husus var. Ve bu alandaki insanlarımızın çoğunluğu Bulgaristan'dan gelen kardeşlerimiz. Bulgaristan'da yirmi yedi Ekim'de maalesef üç yılda yedinci milletvekili seçimleri var. Ama bu seneki milletvekili seçimlerinde yaşadığımız bir sıkıntı mevcut. Zorunlu göçün otuz beşinci yılındayız. Göçü yaşayanlar çok iyi bilir. Ben burada doğumluyum ama yakınlarım birinci derecede akrabalarım da gelmişlerdi beraber onlarla da.
seksen dokuz öncesi Bulgaristan Türklerini bölmek, parçalamak, yok etmek için yönetim vardı orada. Bizi yok sayıyordu. Şimdi de Bulgaristan Türklerinin bu birlik ve beraberliğini bozmak isteyen kişiler ve gruplar var. Birincisi, Bulgaristan Türklerinin liderliğini bir Bulgar yapamaz. Bunu söylemiştim, söylemeye de devam ediyorum. Yine bu Bulgar liderliğe soyunmuş kişinin arkasında bir şeye daha şahit olduk. Maalesef seksen dokuz öncesinde nasıl Bulgar devletinin yaptıkları vardı, Bulgar derin devleti bizi bölmek için, bizi yok saymak için bu kişiyle beraber hareket ediyor. Bizler buna fırsat vermememiz lazım. Vermeyeceğiz de. Bulgaristan Türkleri hem Bulgaristan'da hem de Türkiye'de birlik ve beraberlik içinde bir Türk liderinin önderliğinde güçlü olmaya devam edeceğiz. Bu duygularla ben öncelikle yirmi yedi Ekim'de hepinizi mutlaka Bulgaristan demokrasisine ve Bulgaristan Türklerine destek vermeye sizleri çağırıyorum. Bu eğlenceleri hep beraber yapmayı istiyoruz. Bursa'da da, Türkiye'de de birlik ve beraberliğimize ihtiyaç olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Katıldığınız destekleriniz için çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler size.